Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri, yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Transferi konuşacağız, Galatasaray'ı konuşacağız. Sizden de bir ricamız var, her zaman olduğu gibi izlerken beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Beğenmek ve abone olmak tamamen ücretsiz sevgili dostlar. Lütfen kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sadece transfer konuşmuyoruz, gündemi de konuşuyoruz keza biliyorsunuz zaten. Çok fazla zamanınızı almadan hemen gündeme başlayalım sevgili arkadaşlar. Şu haber önemli, yani Galatasaray'ı ilgilendirmez belki ama e, Lyon Fransa Ligi'nde küme düşürüldü. Bu aslında birçok takım için fırsat. Evet, e, küme düşürüldü ama bir itiraz süreci olacak tabii ki Lyon adına ama büyük ihtimalle düşecek. Yani bakın, borçları yüzünden Lyon küme düşürülüyor. Türkiye'de e, bırakın borçlar yüzünden küme düşürme muhabbetini, e, şike olayları olmasına rağmen e, küme düşürmeyen takımlar oldu bu ülkede. Yani şikeye bulaşmış, adı şikeyle geçmiş, bazı itiraflar oldu e, futbolcular tarafından. Buna rağmen e, ligimizde böyle bir ceza söz konusu olmadı. Yani ligimizde maalesef caydırıcı cezalar olmadığı sürece sen e, takımları, rakipleri, işte başkanları, şahısları, futbolcuları ca-, caydırıcı cezaya çarptırmazsan eğer bir daha, bir daha, bir daha yaparlar. E, şimdi Lyon'un küme düşmesi demek birçok oyuncunun da e, satış listesine koyulacağı anlamına geliyor. Şimdi orada birbirinden değerli, çok önemli futbolcular var. Mesela benim gözüme çarpan bir tane futbolcu var. Galatasaray'ın da ihtiyacı olan bir oyuncu olabilir. Mikautadze. Daha önce Galatasaray'ın gündemine gelen bir oyuncuydu. Şu an için gündemde değil ama Lyon'un bu olayından sonra birçok e, takım e, açıkçası çökecek yani Lyon'un oyuncularına. Belki Lyon kiralık gönderecek işte geri dönmek adına ama bence e, birçok oyuncusu ayrılacak zaten. Galatasaray inşallah oradan güzel bir oyuncu, hatta iki oyuncu, üç oyuncu koparır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Morata'ya. Morata arkadaşlar Galatasaray'a veda ediyor. Maddi anlamda çok bir şey kazandırmayacak. E, biliyorsunuz kiralık gelmişti. Satın alma opsiyonu vardı. E, Milan e, hala Galatasaray'ın kontratlı oyuncusu zaten biliyorsunuz. E, Milan satışa sıcak bakıyor. Yani Galatasaray ve Milan eğer e, anlaşırsa E, Como'nun ödeyeceği bonservis bedeli doğrultusunda tabii ki Como istiyor. E, Como'nun ödeyeceği bonservis bedeli doğrultusunda Galatasaray da ona verebilir. Milan zaten dünden razı. Paraya bakıyor Milan çünkü. E, Morata'nın yeni takımı da Como oldu diyebiliriz. İtalyan takımı Como Morata ile her konuda anlaşmaya vardı. Şimdi Osimhen'e geçmeden önce e, kaleci konusunda çok e, önemli bir gelişme var mı diye merak ettiğinizi biliyorum.
Arkadaşlar kaleci konusunda son üç dört gündür en ufak bir e, ileri adılmış, atılmış, yani ileri gidilmiş bir adım yok. Yani şu an itibariyle beş gün önce Galatasaray kaleci konusunda hangi aşamada ise şu anda hala aynı aşamada. Örnek olarak söyleyeyim, mesela Kepa'yı Galatasaray istiyor muydu? Bir evet gündeminde vardı yani. Daha doğrusu gündem demeyelim, transfer listesinde vardı. Kepa bugün Arsenal'a transfer oldu. Arsenal bu transfer için Chelsea'ye beş milyon e, sterlin ödeyecek. Aslında uygun bir bonservis bedeli ama Galatasaray'ın aradığı kaleci miydi? Bence soru işareti. Galatasaray'ın transfer listesindeki kaleci adaylar arasındaki en büyük iki adayı e, Petrovic ve Ramsdale. Aaron Ramsdale. Ben Ramsdale diye söylüyorum. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Ramsdale diyelim o zaman ona. Petrovic ve Ramsdale için görüşmeler devam ederken Petrovic için Galatasaray Petrovic'i ikna etti ama Chelsea ile henüz anlaşamadı. Galatasaray diyor ki ben diyor bonservis parasını e, Osimhen ve e, bek orta saha oyuncularına ayırayım. Galatasaray e, kaleciyi de kiralama artı satın alma opsiyonunu alayım. Satın alma opsiyonunu da önümüzdeki yıl kullanmak istiyor Galatasaray. Yani bu sene e, kaleciden ziyade e, forvet orta saha beke iyi bir para harcayıp e, önümüzdeki sezon kaleciye bonservis vermek istiyor. Bu yüzden kaleciyi kiralamak istiyor Galatasaray. Bunların bir tanesi Petrovic ama Chelsea diyor ki ben diyor bonservis istiyorum diyor. Görüşmeler devam ediyor. Aaron Ramsdale için de görüşmeler devam ediyor. Daha zor bir transfer ama hani Galatasaray e, Petrovic Ramsdale arasında ikisini de bitirirse bence Ramsdale konusunda e, hemfikir olur diye düşünüyorum teknik ekip. İkisini de bitirdiği an tabii söylüyorum. Ter Stegen yine e, adaylar arasında olmaya devam ediyor. Şimdi gelelim e, Victor Osimhen'i konuşalım. Sonra da stoperi konuşalım. Şimdi Victor Osimhen için evet Galatasaray'ı beklemeye almıştı. İşte gelen teklifleri değerlendirecekti. Önce bir Manchester United ilgisi vardı ama orada bir anlaşma söz konusu değil henüz. İşte ee, Suudi Arabistan ekibi El Hilal'den gelen yedinci teklifi de geri çevirdi Osimhen. Ee, ve son dönemlerde Osimhen'i bitirme noktasına artık gelmiş, yaklaşmış bir takım var. Ve bu sene iddialı bir takım kurma noktasında da emin adımlar atan bir takım. İtalyan ekibi Juventus. Juventus bu sezon iyi bir takım kurmanın planlarını yapıyor ki uzun yıllar şampiyonluktan da uzak kaldı. Yani son yıllarda Inter ve Napoli e, ligi domine etmeye başa, başladı. E, Juventus'ta biliyorsunuz bir küme düşürmüştü. Geldi, toparlanamadı, etti, bir çıktı bir indi. E, bir o toparlama sürecine giremedi. Juventus önümüzdeki sezon iddialı bir takım kuruyor. Biraz İtalya basınında da e, günlük araştırıyorum arkadaşlar. Mesela La, e, La Gazzetta dello Sport e, gibi e, birçok İtalyan gazetesini de e, günlük e, düzenli bir şekilde takip ediyorum. E, oradan da aldığım bilgi, bilgiler, daha doğrusu okuduğum bilgiler doğrultusunda Juventus iddialı bir takım kurma, kuracakmış önümüzdeki sezon. Şimdi e, Sancho ile anlaşmış Juventus. United'la pazarlıklar devam ediyor. Sancho'yu Galatasaray istiyordu. Fenerbahçe Sancho ile prensip anlaşmasını vardı ama United anlaşamadı e, Fenerbahçe. Hala görüşüyor Fenerbahçe. Ama Juventus e, daha e, ileride, daha önde Sancho transferinde Fenerbahçe'ye göre ve adamlar bitirmek istiyor Sancho'yu. Şimdi Sancho dışında Juventus'un e, bitirme noktasına getirdiği çok, getirdiği çok fazla futbolcu var. Jhon Duran da şu anda bitirme noktasına getirmişler. Yani o kadar iddialı sağlam bir ekip kuruyor ki şu anda Juventus. Önümüzdeki yıl e, İtalya Ligi'ni domine etmenin planlarını yapıyorlar. Bu yüzden e, Osimhen'i de bir an önce bitirmek istiyorlar. E, Osimhen de aslında Juventus'a da açıkçası söyleyeyim sıcak bakıyor. Yani Osimhen'in amacı Avrupa'da kupa kaldırmak. E, Juventus bu potansiyelde bir takım mı? Evet, yani potansiyeli var ama tabii kuracak kadroya bağlı. E, Osimhen için hani yüzde altmış beş yetmiş yeni durak e, Juventus gibi duruyor. İkinci alternatif Manchester United gibi duruyor. E, onlar olmazsa tabii ki aday, en büyük aday Galatasaray. Yani bugün bir haber çıktı, Galatasaray'ın e, altmış iki buçuk milyon euro Napoli'ye bonservis öde, e, önerdiğine dair bir haber çıktı. Yani Galatasaray şimdi e, altmış iki buçuk milyon euro Galatasaray e, Napoli'ye bonservis bedeli önermiş diye çıkan haber aslında sağlam bir kaynaktan çıktı. İsim vermeyeceğim reklam olmaması açısından. Şimdi arkadaşlar biz bunu zaten uzun zamandır söylüyorum. Ben Galatasaray'ın e, Osimhen için e, ayırdığı bonservis bedelinin hazır olduğunu söylemiştim zaten. Galatasaray altmış beş yetmiş milyon euro vermeye hazır zaten. Ama oyuncu Türkiye'de oynayıp oynamamaya e, konusunda, oynayıp oynamama konusunda e, yüzde yüz emin değil. E, bu, bundan dolayı şu anda beklemede bu transfer. Yani Osimhen dese ki ben Galatasaray tamam evet anlaşın geliyorum dediği zaman Galatasaray yarın gider Napoli'ye sıkışır zaten. O noktada şu anda Galatasaray. Yani biz bunu zaman söylemiştik ama e, maalesef Osimhen kararsız. E, stoperde Koki Machida, e, Machida e, listede var ama önemli bir yol alınmadı Koki Machida ile. E, Galatasaray'ın en ciddi stoper adayı şu anda Jhon e, Lucumi, Bologna forması giyen e, genç stoper. Ama Bologna yaklaşık yirmi beş milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Galatasaray ise on beş ile yirmi milyon euro arasında bu transferi bitirmek istiyor. Ama e, şu an için alınmış, yani daha doğrusu anlaşılmış ve anlaşma zemini ol-, olan bir ortam yok. Bunu söyleyelim. Jhon Lucumi Galatasaray'ın ilk stoper tercihi ama zor, çok zor, çok zor. Ee, Nelson ve Jelert yüzde yüz ayırılıyor arkadaşlar. Jelert yeni takımı büyük ihtimalle Wolfsburg olacak. Ee, Nelson'da da Galatasaray teklifleri değerlendiriyor. Lemina, Lemina'ya El Şebab'dan teklif gelmişti. E, Suudi Arabistan takımı El Şebab'dan. Ama Lemina Galatasaray'da uzun süre kalmak istiyor. Ayrılmak istemiyor. Yarım kalan bir aşkı vardı. E, ilk geldiğinde giderken yarım kalan bir aşkım var demişti. Geldi geri geldi. altı ay oynadı, şampiyonluk yaşadı. Şimdi e, o yine yarım bırakmak istemiyor Galatasaray'da bu süreci. Yani altı ay oynadım gittim e, yapmak istemiyor. Bir iki yıl daha oynamak istiyor. Yani Lemina'ya ihtiyacı var mı Galatasaray'ın? Var. Yani Lemina orta sahada sana o direnci sağlıyor mu? Sağlıyor abi. Yani orta saha alması lazım mı Galatasaray'ın? Alması lazım da. Ama Galatasaray'ın orta sahada e, farklı bir profile ihtiyacı var. Yani nasıl bir profilden mesela bahsedelim? Hani Elmander tarzı bir profil olabilir. E, Sneijder profili. Yani ben tabii ki isim olarak profilden bahsediyorum. Çünkü e, iki altı ile oynamak istersen e, Lemina Torreira ikilisini oynayabilirsin. Barcelona deplasmanına gidersin. Kadıköy'e gidersin. İnönü'ye gidersin. İşte City'ye gidersin. E, Lemina Torreira ikilisiyle oynarsın. Evinde oynarsın. E, Lemina yerine Sara'yı oynatabilirsin. Kapalı savunmalara karşı bir altı bir sekiz oynayabilirsin. Sara hem sekiz hem de on numara oynayabiliyor. E, Torreira Sara ön tarafında da mesela e, efektif böyle bir e, Elmander tarzı, işte Sneijder tarzı. Yani günümüzde şimdi isim verirsem yanlış anlaşılacak. O yüzden vermek istemiyorum. Bu tarz isimler yani Galatasaray'ın bence e, ihtiyacı olan oyuncular. Yani e, mesela Bernardo Silva, evet, arkasında Lemina Torreira ikilisinin olduğu bir orta sahada Bernardo Silva on numarada, e, Sane e, sağda solda, Barış önde, işte iyi bir forvet. E, bambaşka bir boyut olabilirdi ama tabii ki zamanla konuşacağız. E, dostlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Her bir beğeni, her bir abone bizler için çok önemli arkadaşlar. Lütfen ücretsiz beğenmeyi ve ücretsiz abone olmayı unutmayınız. Sponsorumuz golvar nokta com'a teşekkür ederiz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.